Evet, bakalım haftanın ilk gününde ilk sandıktan kim başarılı olarak çıkacak? İlk olarak Dilek Hanım'la açmak istiyorum işlemleri. Kripto tarafında önceki haftalarda oldukça sağlam adımlar atmıştınız. Bakalım bu hafta sandıkta neler yaptınız? Hemen bir bakalım. Wow, güzel.
Hı hı.
Yaklaşık altmış yedi dolara yakın bir karımız söz konusu. E, iki bin sekiz yüz otuz bir T L'lik bir kazancımız olmuş. AVAX ve Trump alımı olmuş. E, gerçi en çok AVAX'tan kazanmışız ama Trump o kadar istediğiniz kadar size kar getirmemiş.
Evet. Onu bir jest olarak yaptım aslında Trump'a. Yani baktım ki Türkiye'yle alakalı <laughs> söylemleri burada bir şey olacak diye düşündüm.
Öyle mi? <laughs>
Ee, onu Trump'a jest olsun diye ekledim. Sadece AVAX'ta kalacaktım normalde.
Hı hı.
Ee, yanıltmadı beni. Hiç değilse ekranım kızarmamış oldu.
Evet.
Ee, bugün için evet güzel, yeşil bir ekran.
Peki Trump'ın bundan haberi var mı? Haber vermiş miydiniz?
Yok, henüz, <laughs> henüz haberi yok.
<chuckles> <laughs>
Söylemlerinden dolayı ona karşı böyle bir jest yapacağımdan haberi yoktu. Sürpriz olacaktır muhtemelen.
A!
<laughs>
<chuckles> O zaman siz burayı ne yapıyorsunuz? Hemen bir yayından kopyasını alıp kesip Trump'a yönlendiriyorsunuz.
Tabii tabii.
Bak senin için bu jesti yaptım diyorsunuz.
<laughs>
Belki de size sonrasında bir güzellik yapar belli olur. <laughs>
Yani evet, değilse ben yapmış oldum. <chuckles> Çünkü, e, dediğim gibi arkadaşlarım, yani ben normalde kriptoya karşı çok şey değilimdir, biraz temkinliyim.
Ay. Evet.
E, arkadaşlarımdan almış olduğum, izlememi, e, salık verdikleri haberlere biraz kulak kabarttığımda, e, haberlerde adı geçince o kadar fazla Türkiye'ye karşı söylemler vesaire, burada bir şey olacak diye düşündüm.
Hı hı. Evet.
Son anda onu da eklemiş oldum. İyi de oldu, hiç değilse tek işlemle değil iki işlemle kapatmış oldum günü.
Doğru ve de zararlı değil, gayet altmış yedi dolarlık bir kârla, eee, sandığınızı kapatmışsınız.
Evet.
Teşekkür
Sağ olsun, o da jestime karşılık yaptı. <chuckles>
<chuckles> Peki, teşekkürler. Şimdi Can Bey'e doğru ilerleyeceğim. Can Bey, siz genelde kriptoda iddialısınız. Çünkü kripto piyasasına, e, hep yatkınlığınız olduğunu yarışmanın hep başlarından beri söylüyorsunuz.
Evet.
Sandıkta yine tercihlerinizi yaparken zorlandınız mı, yoksa zaten bu piyasaya da alışkın olduğunuz için kolay mıydı seçimleri yapmak?